Karagöl efsanelerin sessiz tanığı. İzmir'in kuzeyinde, Yamanlar Dağı'nın eteklerinde yer alan Karagöl, yalnızca bir doğa harikası değil, yüzyılların efsanesini saklayan gizemli bir mekandır. Rivayete göre burada bir zamanlar bir köy vardı. Hazreti Hızır, dilenci kılığında köye gelir, kimse yardım etmez, yalnızca bir kadın el uzatır. Bunun üzerine Hızır, kadını yanına alır ve köy sular altında kalır. İnsanların balığa dönüştüğü söylenir ve göl, karanlık rengiyle Karagöl adını alır. Bir başka efsanede, Karagöl çevresinde yaşayan bir çoban, ağanın kızına aşık olur. Ağa, çobana içi altınla doldurulacak bir baston verir. Çoban yıllarca çalışır, altınlarını bastona doldurur. Ancak bir gün baston, Karagöl'e düşer ve kaybolur. Yıllar sonra çoban, Emiralem'de bir dükkanda kendi bastonunu görür. İçindeki altınları fark eder ama yaşadığı acı ağır basar, bastonu alır ve yeniden Karagöl'ün sularına bırakır. Mitolojiye göre ise burası, tanrıların sofrasına oturabilen Tantalos'un cezalandırıldığı yerdir. Kibri yüzünden sonsuz susuzluğa mahkum edilen Tantalos'un hikayesi, Karagöl'ün sessizliğinde hala yankılanır.